Merhaba, ben Burcu Şen, Haratres Teknoloji İnsan Kaynakları Danışmanıyım. Bugün size e-ticaret yazılım danışmanlığında işe alım süreçlerini nasıl daha profesyonel yöneteceğinizi aktaracağım. İşe alım süreci her adayın heyecanla beklediği ve gerçekten kariyerinde önemli yer eden belki 15 dakikalık kısa bir süre. Fakat bu 15 dakikayı etkili yönetmek her aday için nedense mümkün olmuyor. O yüzden bugün vereceğimiz tiyolar aslında sizin bu 15 dakikayı daha etkin yönetmenizi sağlayan pratikleri içeriyor. Bu anlamda işe alım sürecini 3 adımdan oluşturuyoruz. İşe alım öncesi, işe alım süreci, işe alım sonrası. İşe alım süreçlerinde tabii ki karşımızda bizi değerlendiren insan kaynakları yetkilisi ve teknik mülakatı yapan adayın sizi değerlendirmesindeki baktığı birkaç önemli nokta var. Bu anlamda değerlendiren kişiler sizin şirketlerine ne kadar uygun olduğu, sizin o pozisyonu ne kadar iyi ve başarılı şekilde yürütebileceğinize dair sizden bazı bilgiler duymak istiyor. O yüzden de işe alım öncesinde aslında bu profesyonel duruşu sergilemek için bir ön hazırlık gerekiyor. Nelere dikkat etmeliyiz bu süreçte? İşe alım öncesinde yapmamız gereken ilk adım aslında etkileyicilik için 3 saniye gibi çok kısa bir süremiz var. Ve bu 3 saniyeyi profesyonel duruşumuzla, beden dilimizi iyi kullanmamızla ve bulunduğumuz ortamın profesyonel görünmesiyle sağlayabiliriz. Tabii ki unutmamamız gereken bir noktada güler yüzümüz. Çünkü güler yüz her zaman için 1-0 sizi önde başlatacaktır. Bu aşamaların yanına ekleyebileceğimiz bir madde de işe alım görüşmesi öncesinde başvurduğunuz şirketi ve başvurduğunuz pozisyonu çok iyi araştırmanız. Tabii ki sadece bu şirketin web sitesine bakmanız yeterli değil. Günümüzde dijitalde bulunan bütün platformlardan bu şirketi, çalışanlarını ve neler yaptığını, ürünlerini, rakiplerini araştırmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü iş görüşmesi esnasında size gelecek sorulara en etkin yanıtları verebilmek için ön hazırlıkta bu bilgilere hakim olmanız değerli. İşe alım görüşme süreci tabii ki heyecanımızı yönetmemiz için çok önemli bir zaman dilimi. Bu anlamda görüşmeye başlarken önce pozitif düşünmek, bu görüşmenin sizin için bir deneyim olacağını öngörmek ve bu deneyimden elde edeceğiniz çıktılarla başarılı olsanız da başarısız olsanız da aslında bir tecrübeyle ayrılacağınızı bilerek görüşmeye girmek gerekiyor.
Çünkü işe alım sürecinde aslında kendi kariyerinizde yeni bir sayfaya adım atmak istiyorsunuz ve bu anlamda gelen sorulara özgüvenli ve kendinizi iyi ifade ettiğiniz cevaplar vermeniz önemli. Şimdi bu noktada insan kaynakları yetkilileri veya şirketin yetkilileri size bazı açık uçlu sorular soruyor olacak. Bunlardan ilki de kendini tanıtır mısın? Kendini tanıtır mısın sorusu her ne kadar böyle basit bir soru gibi gözükse de aslında arka tarafta önemli tiyoları içeriyor. Çünkü burada vereceğiniz yanıtın şirketin beklediği pozisyonda, istediği yetkinliklerde bir aday olup olmadığınıza dair bazı cevapları içermeli. Özellikle e-ticaret yazılım danışmanlığında bir iş arayışı içerisindeyseniz, katıldığınız staj programları, dahil olduğunuz seminerler, GitHub'ınıza yüklediğiniz projeler bu anlamda sizi değerlendiren insan kaynakları yetkilisi ve teknik değerlendirici tarafından da göz önünde bulunduruluyor. Özellikle tabii ki bir teknik adaydan bulunduğu pozisyondaki teknik becerilere hakim olmasını beklerken işin bir de davranışsal boyutu var ki özellikle insan kaynakları uzmanlarının çok önem verdiği bazı kriterleri içeriyor. Bu anlamda şirket sizi değerlendirirken şirket kültürüne uygun adayı seçme niyetiyle sizle görüştüğünü düşünürsek, iletişim beceriniz, takım çalışmasına uyumunuz, müşteri odaklılığınız, problem çözme beceriniz, aslında sorunları nasıl ele aldığınız davranışsal bazı sorgulanan yetkinliklerden birkaçı. Tabii ki bu yetkinlikler şirketten şirkete değişiklik gösterebilir ama özellikle vereceğiniz cevaplarınızda ne kadar takım çalışmasına uygun olduğunuzu belki içinde bulunduğunuz deneyimlerden örnekler vererek vurgulayabilir ve görüşme esnasında aralara serpiştirebilirsiniz. Tüm bu değerlendirme süreci şirketten şirkete farklılık gösterebilir. Haratres Teknoloji olarak 3 adımdan oluşan değerlendirme sürecimizde davranışsal görüşme, ödev değerlendirmesi ve teknik görüşme ile süreci yapılandırsak da farklı şirketlerde farklı süreçlerle karşılaşabilirsiniz. Bu anlamda görüşmenin sonrasında özellikle tavsiye edebileceğim şey ilginizi ve bu pozisyonu istediğinizi belki görüşme sonrasında insan kaynakları yetkilisine atacağınız bir maille belirtebilirsiniz. Takipçi olabilirsiniz. Süreçle ilgili aslında detayları merak ettiğinizi gösteren sorular yöneltebilirsiniz. Bu da yine o pozisyona olan istekliliğinizi vurgulayacaktır. İşe alım sürecinde başarıya ulaşmak istiyorsanız önce kendinize güvenerek yola çıkmanızı tavsiye ediyorum ve özgüveninizi görüşme esnasında kendinizi doğru ifade ederek yansıttığınızda emin olun o pozisyon sizin olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sevgiler.